Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok uzun bir aradan sonra slime yapacağız. Ben de biliyorum çok sıkıldınız telefon oyunlarından, videolarda. Biliyorum. Bugün muz slime yapmıştık hatırlıyorsanız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar portakal slime'ımızı yapacağız. Hemen boyama alayım ben şuradan. Açıyorum arkadaşlar. Bu arada yanımda Bayram dedem var. O çekiyor. Merhaba demiş.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben de bugün Efe'ye yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi rengimiz burada. Şöyle göstereyim yakından. Şöyle. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi malzemelerimizi herkes biliyordur, beni takip eden. Bilmiyorlardır. Bilmeyenler için yani tanıtıyorum. Tutkal. Bu su gibi görünüyor ama normal tutkal bu arkadaşlar normalde. Tamam, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi <clears throat> tamam. Tıraş köpüğü. Şöyle yapalım. Böyle güzel oldu.